En az 20 lira olması lazım. Keşke olsa, şu an bu şartlarda yaşamak çok zor. Yani yaşam koşulları gerçekten zor. Emekli perişan.
Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
25 olmalı. Şu zamana göre öyle. Çünkü her şey iki katına.
Asgari ücret yani insanca bir yaşam olmalı yani. İnsanca yaşayacak bir durumda olmalı. Çünkü niye diyeceksin? Her şey hem devalüasyon var hem enflasyon var. Yani bugün insanların açlıktan, yoksulluktan kurtulması gerekiyor. Onun için en aşağı 20 liranın üzerinde olması lazım. 20, 25, 30 lira olması lazım. Ki o insanlar insanca bir yaşama sahip olması lazım.
Devlet bilir bunu ya.
Bir tahmininiz var mı?
Türk milleti 50 de versen azdır, 10 da versen azdır. Ama hak hukuk neyse o olur.
En az 20 milyar olması lazım. He, en az.
Şu an yetiyor mu mesela asgari ücret?
Ne yetmeli adam bir çay olmuş 300-400 milyon nerede yetici? Bir çay yani nerede yetici ki? Vallahi hiçbir şey yapmaz bunlar. Bunlarda bir şey bekleme. Emekli 7,5 kağıt. 7,5 kağıtla adam geçinebilir mi? Geçinebilir mi 7,5 kağıtla yani? Bir ev aylığı olmuş bu 10, 7,5-8 kağıt nerede geçinecek ki?
İnsanların rahat bir şekilde geçinebileceği bir asgari ücret olması lazım. İnsanlar zor geçiniyor bence, benim düşüncem. 15 bin 20 ideal bence.
Asgari ücretle öbür adam 35 bin lira, yani 30 bin lira alsa bu şartlara göre geçinemez. Önemli olan piyasayı düşürmek. Yani hadi ki 40 bin aldın, yüksek, her şey yüksek olduktan sonra 50 bin alsa neye yarar? Çünkü asgari ücret yükseldi mi ev sahibi diyor ki ya evde çık diyor, 10 bin lirası 20 bin lira. Ona göre devlet veya devlet büyükleri çözüm bulmalı lazım. Yani bu ülkede 600 zengin zengin olduğu sürece, fakir de fakir olduğu sürece hiçbir şeycik olmaz. 100 bin alsan gene olmaz.
En az 25 bin 30 bin falan olmalı. Çünkü hani şu anki ev kiraları bile hani normal hani 3 kişilik bir aile bile 10 bin 15 bin, o da 2 artı birler. Hani o yüzden hani bir kiracı düşünelim. Hani 15 bin kiraysa hani asgari ücret şu an 13 bin, nasıl ödeyecek ki, nasıl hani olacak şu an? O yüzden bence en az 25 bin 30 bin olması gerekiyor.